Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu Kadir Gecesi'nde yapılacak dua. Tabii ki her mümin içinden geldiği bir dua yapabilir. Ama en güzel dua elbette Efendimizin bizatihi ağzındaki, ağzından çıkan dualardır. Evet, bu Kadir Gecesi'yle ilgili dua annemiz Ayşe Ummul Müminin soruyor ya Resulullah, diyor ki ya Resulullah, Kadir Gecesi elbette malumdur. Ve bu gecede, bu gece rastladığımız zaman hangi dua yapalım? Bakın Efendimiz ne diyor? Ve an Ayşe radıyallahu anha kâlet kultu ya Resulallah araeyte in alimtu eyyu leyletin leyletul kadr ma aqulu fiha? Kâle kuli Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Ravahul hamsetu gayre Ebi Davud'e ve sahahahu Tirmiziyyü vel Hakim. Ayşe annemiz Allah ondan razı olsun şöyle anlatıyor. Dedim ki ey Allah'ın elçisi, hangi gecenin Kadir Gecesi olduğunu bilirsem ondan nasıl dua edeyim diye sordum. Efendimiz de şöyle buyurdu. De ki ey Ayşe, Allah'ım şüphesiz ki sen çok affedicisin, affetmeyi seversin. Beni de affeyle. Bu dua bizatihi Efendimiz'den Ayşe annemize ve bütün ehl-i imana. Öyleyse içimizden geldiği gibi istediğimiz dua yapabiliriz. Ama elbette hiç kimse Efendimizin Allah'a karşı duası kadar kimse bilmez. Ne mutlu insana ki imkan dahilinde Efendimizin ağzından çıkan dualarla dua etmek en güzeldir, en faziletlidir. Bu hadisten çıkarılan hükümler. Bu hadise göre Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilmek mümkündür. Çünkü Hazreti Ayşe radıyallahu anha hangi gecenin Kadir Gecesi olduğunu bilirsem ondan nasıl dua edeyim diye sormuştur. Bundan anlaşılıyor ki demek ki biliyordu. Hangi gecenin Kadir Gecesi olduğunu bilmek için bazı alametler vardır. Nedir onlar? Hatta Ayşe annemiz sahabe değil, tabi'in de bazı evliyalar da biliyorlar. Mesela <clears throat> bazı alametler vardır.
Bunlardan bir kısmını şöyle zikretmişlerdir. Demişler ki o Kadir Gecesi'nin alametlerinden biri de her şeyin secde ettiğini görmek. O gecede canlı cansız her şeyin secde ettiğini görmek. O büyük bir alamettir. Her yerden, hatta karanlık yerlerden bile ışıkların yükseldiğini görmek. Mümkün mü? Mümkün. Görmüşler, görmüşler. Herkes görebilir mi? Herkes göremez. İmam-ı Nevevi Hazretleri çocukken diyor, bunu görmüştür. Yani birçok zaman karanlıktan ışıklar yükseldiğini görmüşüm. Meleklerin selamını veya hitabını işitmek. Melekler insanlara selamun aleyküm diyor ya. Yani onu işitmek, o sesi. Duyarlar mı? Duyarlar. Fakat herkesin bunları görmesi gerekli değildir. Çünkü bazen bunlar meydana geldiği halde hiçbir şey görülmüyor, görülmeyebilir. Hiçbir ses işitilmeyebilir. Bundan dolayı da Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gecesinde aramak gerekir. Efendimiz hanımlarına evet söylemesi budur. Son on gecede yatmayın, itikafa girin, gece ihya edin. Son on gecede, Kadir'in son on gecesi, Ramazan'ın son on gecesinde Kadir Gecesi'ni arayınız. İkinci olarak bir hadiste geçen inanarak ve sevabını umarak Kadir Gecesi'ne gecesini namaz, namaz kılıp ibadetle geçirirse geçmiş bütün günahlar bağışlanır diyor. İfadesine göre ister hangi gece olduğunu bilsin ister bilmesin. Kadir Gecesi'ni ibadetle geçiren herkes bu büyük sevabı elde eder. İşte bu yüzden Müslümanın o geceyi araması istenmiştir. O geceyi bilip de inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek ibadetle geçiren kişi bilmene, bilmeden bunu yapma, yapandan daha üstündür. Adam bilmiyor. Fakat o geceye o duasını tavafuk eder, şey, rast gelir ve ondan sonra bütün o sevabı elde edebilir. Yani illa bu gecedir bilmesi de şart değildir. Yeter ki o gece o gece tavafuk etsin. Üçüncüsü olarak da Kadir Gecesi'nde dua etmek, özellikle de bu duayı yapmak çok faziletlidir. Hangi dua? Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni dedi ya. Kadir Gecesi'ni diyor ihya eden kişi duaların en faziletlisini ve en kapsamlısını, evet, özellikle de mesur olanların tercih etmelidir. Mesur ne demek? Peygamberimizin daim yaptığı bir dua demek. Demek ki bu dua Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni, bu mesur duadır. Peygamberimiz daima bu dua yapmıştır. Bu dualardan biri de şu ayettir.
Bu da çok meşhurdur. Duaların baş tacıdır. Rabbimiz bize dünyada iyilik, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Arapçası ayet olarak. Evet, ne diyorduk? Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bakara suresinin iki yüz birinci ayet kerimesi. Bu gecede Yüce Allah'tan çokça sağlık ve esenlik dilemelidir. Çünkü o Allah'tan istenecek en güzel şeydir. Demek bu gecede özetle iki dua yaparız. Ayet olarak Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Hadis olarak da Allahümme inneke afun tuhibbul afve fa'fu anni. Cenab-ı Hak bu gibi Kur'an'ı ve hadisteki dualarla dua etmeyi bana ve bütün ehlime nasip müyesser etsin. Şimdi müminin kalbi çok önemlidir. Müminin kalbini ihya eden adam, evet, bütün alemin, bütün varlıkların yani kalbini ihya etmiştir. Bir müminin kalbini kıran bütün mahlukatın kalbini kırmış demektir. Ondandır ki eğer sıradan bir şey için de olsa mecaz yoluyla, yani e, şaka, yani mecaz yoluyla yani bunu söylemek, yani işte yani böyle e, kinayeli konuşmak ve o müminin kalbini almak nedir? Caizdir. Bakın ne diyor. Bu ise batıl bir gayedir ve içinde hiçbir fayda mevcut değildir. Evet, mecazlar, ha mecaz. Yani müminin kalbini eğer sevindiriyorsan mecaz bir ifadeyle dahi olsa, evet bir şey söyle, o müminin kalbini ferah tut. Yani o bile nedir? Sen söyle, caizdir diyor. Ne diyor? Mecazlar başkasının kalbini şaka yoluyla, şaka yoluyla hoşnut etmek gibi basit bir gaye için de caizdir. Mesele nedir? Mesele bütün gücümüzle ehli imanı daima sevindirmek ve hoşnut etmek. Allah Allah. Ehli imanı sevindirmek, hoşnut etmek, Allah'ı sevindirmek, hoşnut etmek demektir. Efendimiz şu sözleri bakın. Mesela mecaz yoluyla bak ne diyor? Diyor ki buna benzer. Bir ihtiyar kadına diyor ki la yedhulul cennete acuzun. Cennete ihtiyar kadın giremez. E kadın üzülüyor. Fakat evvelen üzülüyor, sonra öyle bir seviniyor ki yani onun sevincine yani tarifi, onun sevinci için tarifi yoktur. Sonra diyorlar ki, diyor ki Efendimiz Selam kadına, evet sen bu halde cennete giremezsin. Sen otuz üç yaşına girersin, öyle girersin. Çünkü cennet ehli hepsi otuz üç yaş. Sonra kadın acayip seviniyor. Yani onun sevincine Yani kelime yoktur yazalım. İkinci bir mecazını Efendimiz kullanmış. Diyor ki bir kadına اَلَّذ۪ي فِي عَيْنِ زَوْجِكَ beyad. Senin kocan o adam ki yani yüzün, gözünde beyazlık mı var? O da diyor hayır. Benim kocamın gözünde beyazlık yok. Halbuki var. Bak her gözde beyazlık var. Senin kocan o gözünde beyazlık olan kimse midir? Diyor. Yine yine bir mecaz. Bel nahmiluki ala ala ibni ba'ir. Yine başka bir kadın. Ondan sonra ben neye bineceğim falan işte. O da diyor ki seni bir atın yavrusuna bindireceğiz. O da diyor ki ya Resulallah beni taşıyamaz. E Resulallah diyor ki bütün atlar bir atın yavrusu değil mi? Bak seni deveye veyahut da deve fark etmez. Seni deveye değil devenin yavrusuna bindireceğiz. O da diyor ben taşıyamaz. Ya Resulallah diyor ki bütün develer devenin yavruları değil midir? Bak bu mecaz müminin kalbini sevindirmek için caizdir ve bu mecazda yalan olmaz. Yeter ki müminin hedefin, gayen müminin kalbini sevindirmek olsun ve halal dairede olsun. Cenab-ı Hak bu edeple, bu ahlakla hepimizi güzel bir ahlakla ahlaklandırsın inşallah. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.